Boş ver kızlar. Herkesi Allah bırakıyor. Boş. Allah herkesi kalbine göre veriyor. Boş ver. Ben herkesi de Allah'a havale ediyorum. Boş ver. Herkes bir iki kuruş para elime geçiyor. Bir insan bana yardım ediyor. Beni ekmeğime göz dikiyorlar kızlar. Hayır öbürsü günü kendi yayındalar. Onlar öyle. Ona öyle garibanları eziyorlar. Fakirleri eziyorlar. Demek ki bunların arkasında çok insanlar var. Ne bileyim. Buna bir şey çeviriyor ki böyle yapıyor. Ben öyle insanlara karışım, böyle şeyleri yapamam. Ben Allah'tan korkarım. Kıskanıyorlar, beni çekemiyorlar ve kıskançlık var. Vallahi ben kimsenin, ben kimi kıskanacağım burada? Bana bir örnek olarak gösterir misiniz? Kimi kıskanacağım? Ben gideyim bir tane garibana hakaret edeyim, parasını alayım. Değil mi? Bir saf bir insanı bulayım, parasını alayım. Şunu şunu bunu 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 kullanıp parasını alayım. O insanı mı kıskanacağım? Ha? Ben o insanı kıskanmam. Tamam, ben öyle insanları kıskanmam. İnsanlara zulüm eden insanları kıskanmam. Tamam. Böyle insanları ben asla kıskanmam. Herkese zulüm ediyorsun. Kara para mı şudur budur nedir ne zokumsa. Her şey ben farkındayım. Her şeyi de biliyorum ha. Ben o insanları da kıskanmam. Tamam. Ben nasıl insanları da kıskanırım biliyor musun? Herkese el uzatan, hiç kimsenin parasını almadan, hiç kimsenin ekmeğini göz dikmeyen insan, dürüst olan insanları severim. Kalbi temiz olan, dürüst olan insan. Tamam, gözümü çıkar. Yeter ki bana dürüst ol. Ben dürüst insanları severim. Merhametini severim. Karakterini, kişiliğini severim. Ben böyle insanları sevmem. Zulüm eden insanları sevmem. Ekmeğini göz diken insanları sevmem. İnsanlara hakaret eden, küçük düşüren, kendi bir bok zanneden, Türkiye güzeli zanneden sevmem ben. Tamam. Ben var ya çöpçü insanları severim. Çöpü toplayan insanlara severim. Tamam. Severim. Tamam. Kimse kimse bilmiyor. Çocuk diyorsun. Ben çocuklarımda bahsetmeyin. Kimse çocuklarını boşu boşuna bırakıp gitmez. Zaten benim kızım oldu şu anda yanımda. Ben 3 günde hastanedeyim, kızım doğum yaptı. 3 gündür ben de erken doğum. Erken doğum.
Neredeyse kapatma tuşuna basıyordum.
Vallahi ben de basıyordum. Nasıl iyi misin Karabe?
İyiyim sen nasılsın? Ne bilsin? Keyfin nasıl?
Vallahi hastayım. Burnum akıyor. Ben biraz mı kapatmışım kusura bakma.
Kız sen hastasın burnun akıyor.
Ne ya nasıl iyi misin Karabe?
Ne o Suriyeli dansözler gibi olmuşsun.
Ağzımı kapatmış. Ne bu dansöz? Ağzımı kapatmışım. Burnum akıyor. Hani nereden maç?
Öyle kapattığın zaman akmıyor mu?
Yo hava geçi bile sıcak tutuyor. Sen neye benzemişsin? Sen de hani davaro gibi olmuşsun.
Seversin de var olan.
Davarları sevmem. Davarlar beni kalbimi kırıyor.
Arkadaşlar önce bir Kadir Bey'e Kadir yazıp bir teşekkür eder misiniz? Adamın kurduna teşekkür edemedik. Senin kurdunu yerim ha Kadir abi.
Çağla nereden? Çağla nereden?
He?
Çağla.
Hep saçma sapan konuşma ya.
Aa küssünüz. Özür dilerim. Vallahi özür dilerim. <laughs> Onu çok seviyorum. Aşk o. Ama aşk o tamam özür dilerim. Bilmiyordum.
Ben nasıl TikTok'u bırakmayayım? Hı? 17 tane gül alabilir miyim? Kadir abinin sanki bir şovda yapacak. Boşuna oraya 3 tane kurt koymadık.
Şu şüpheli konuşuyor değil mi kızım?
Cezalı yapalım mı?
Yok teşekkür ederim. Aşko. Sen hiç demiyorsun senin gözün aydın kızım doğum etti biliyor musun?
Ben diyorsun.
Ha. Ya kim var burada ben kim var burada kime diyeceğim?
Nasıl yani sen? Kızın evlendi ve doğum yaptı.
Doğum yaptı ve şey erken doğum yaptı. Bebek şu anda küveste. Ama kızım burada.
Arkadaşlar 6 gül daha alabilir miyim? 6 gül 6 ayrı kişiden. Nasıl yani? Sen şimdi nene mi oldun?
Yani ikinci nene. İki tane torunum oldu.
İkinci nene nasıl ya?
Bir tane kızım ve şey benim diye torunum 2 yaşında. Bu da yeni oldu.
Nasıl olur Yazgül sen? Kaç yaşındasın sen?
Maşallah. 45.
45.
Hı.
Maşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İki kez baba.
Sen hiç bir gün kiminle yayın yaptın?
Arkadaşlarımla yayın yaptım. Neden?
İsimlerini söyler misin? Biraz şüpheli konuştum da o yüzden özür dilerim. Yanlış anlamasın. İsmini söyler misin?
Berat. Berat diyecekse yayın yaptım.
Başka?
Söyle.
Sonra bu kadar tekli yayın yaptım.
Bayan olarak isim yok mu?
Efendim?
Başka?
Hülya ile yaptım.
Hı, tamam, şimdi anladım. Teşekkür ederim bu kadar bilgi için. Teşekkür ederim. Çok şüpheli konuş.
Bu bilgiye ne yapacaksın?
Yo, onu değil, kiminle PK yapmasını istedim. Çok şüpheli konuşuyorsun da onu.
Ya Yazgül, mesela ben tek başıma PK yapsam ne olur? Başkasıyla yapsam ne olur? Tek başına PK nasıl yapılıyorsa.
Değil mi?
<laughs>
Sen biraz böyle şüpheli konuşuyor. Ben de kiminle yayın yaptım? Ama anladım, tamam. İyi misin değil mi?
Ya ben sana niye şüpheli konuşayım ya? Asıl sen şu an şüpheli konuşuyorsun.
Yayına gel gelmez dedin, dansöz dedin. Kadir dedin. Eski eşimin ismini söyledin. Tabii ki söyleyeceğim ona da.
Ya o Kadir Bey hediye atıyor, görmüyor musun? Kurt attı bana, teşekkür etmeyeyim sen eski eşinin adıysa.
Onu söyledi, dansöz dedin. Yani ağzın bir kere kapalı. Bu kadınlara hakaret ediyorsun böyle kapalı kadınlarda. Ağzı böyle kapalı demiş, böyle bayan yok mu? Deseydin ne kadar güzel kapanmış, ne güzel yakışmış diyebilirdin. Dansöz muymuş?
Ya Yazgül, senin gibi kapalı kadın mı var? El bir ayağa kalk göre gelelim seni. Böyle kapalı kadın mı var şimdi böyle konuşuyorsun?
Şarba giymişim, şarba giymişim.
Hele kalk hele bir bak öyle bir kadın var mı?
Vallahi böyle dar pene gibi göğsümü çıkartmamışım dışarıya. Bütün gece yanıma
Tamam, hele bir görebilir miyiz? Beni utandır. Hele bir kapalı bir kadını görebilir miyiz?
Tamam, bir dakika dur. Bir dakika, ben yüzüme 100 kilo boya sürmüyorum. Gidip kına taşı vurmuyorum gözlerime, kaşlarıma, kirpiklerime. Göğsümü dar pijama giymiyor, külotumu görünmüyor, kalçamı görünmüyor, sallamıyor arkada. Dar pene giymemişim. Normal gariban bir insanım. Ben öyle bir insan kadın değilim yani.
Yazgül, sana bir tane hediye geldiği zaman sen direktmen eşarbını çıkartıp oynayıp geri kafana atan kadınsın. Ben ne anlatayım?
Oynayabilirim. Bunun bir şey yok ki. Ben çok güzel oynuyorum. Ama kötü bir şey yap.
Böyle, böyle kapanma mı olur? Ya tam kapanırsın ya açılırsın.
Ben kapanmamışım. Normal insan gibi dedim ki burnum akıyor, ağzımı kapatmışım dedim.
Anladım. İnşallah sen bir şey içmedin.
Onu Yo, ne içeceğim ben? Aldım.
Bunlar gitti, bunlar. Bunlar gitti.
Teşekkür ederim.
Bunlar mı oldu?
Oh canım değilsin. Aldım. Oh. Gördün mü aşkım?
<laughs> Hala da izliyorum, gördüm. Ben
Aşkım.
Allah kahretsin TikTok ya.
Ya.
Ben çıkayım o zaman.
Tamam, görüşürüz. Geldiğin için sağ ol. Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek?
Hadi görüşürüz aşkım.
Görüşürüz.
<laughs> E kıza bak ben diyorum siz inanmıyorsun. Gel gelmez dansözler gibi dedi. Şimdi normalde bu böyle kadına böyle kapalı insana yok mu? E niye şimdi dansöz mü oluyor? Böyle kapalı kadına hakaret edilir. Bu doğrudur, bu bir. Ben doğruları söylerim. Diğeri neydi? Eski eşim ismini söyledi. Yüzüne vurdum. Tabii ki yüzüne vuracağım. Şimdi doğruları söylüyorum. Bundan sonra böyle kızlar. Aa teşekkür ederim. Kız bana ne kadar yakıştı böyle bir gün. Teşekkür ederim. <laughs> Şifre ne şifresi? Kürt kızı teşekkür ederim alkışladığın için. E niye kesim sesini doğruları söyleyince ses söyleyince ses
Yazgül ne yapıyorsun Yazgül?
İyiyim aşkım sen nasılsın mısın?
Ben de iyiyim.
Aşk işi yayın yapmıyor. Şimdi birazdan kapatacağım ben yayını. Aşk işi PK yapmıyor.
Kız neye aldın beni o zaman ya? <laughs> İptal edeyim mi?
Ay, kendine iyi bak aşkım kapatacaktım hastayım.
Tamam görüşürüz.
Öpüyorum seni. Görüşürüz aşkım. Ezan okuyun.
Tabii ki konuşabiliyorum arkadaşlar. Konuşmuyorum diye konuşamıyorum anlamına gelmez.
Ezan okuyun sesini kısa ezan okuyun.
Valla burada ezan okunmuyor. Yazgül biz okuduk bitirdik.
Ama benim yanımda okuyorum aşkım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Niye kapatıyorsun ağzını?
Hocam benim burnum akıyor hastayım o. Burnum akıyor. Dişim ağrıyor. Allah bu ezan sesini hürmetine, bu ezan sesini hatırına Yüce Rabbim. Kim benim ekmeğime göz dikiyorsa, kim beni haksızlık bana hakaret ediyorsa, zulüm ediyorsa Rabbim onları sana havale ediyor.
Amin. Allah'ım kabul et.
Amin inşallah. Allah'ım kim bana haksızlık ediyorsa, kim bana itiraf atıyorsa, kim bana zulüm ediyorsa, kim beni ekmeğime göz dikiyorsa, kim benimle uğraşıyorsa, benimle çocuklarımla uğraşıyorsa Rabbim bana yaşattığı şeyle aynısı onlara yaşat. Bu ezan sesinin hürmetine Allah'ım. Allah hakkı birdir. Rabbim bunları sana havale ediyorum. Sen benim hakkımı insanların ağzında getir. Bundan sonra öyle yapacağım. Bundan sonra kim benimle uğraşacak, hiç cevap vermeyeceğim, dua edeceğim, Allah'a sığınacağım.
Beddua
Kim bana ne yaşatır Rabbim sen aynısını yaşat Allah'ım. Gözyaşıyla yayınıma gelsin ağlasın desin ki bana hakkını helal et. Ben de helal etmiyorum.
Arkadaşlar yayın açmaktan gerçekten hepimizin psikolojisi bozuldu ya. Kolay değil yayın açmak.
Yani Allah'a dua etse insanın psikoloji mi bozuluyor? Yani insan ezan okuduğu zaman, insan dua ettiği zaman insanın psikoloji mi bozuluyor? Siz o zaman dinde anlamıyorsunuz, Kur'an'da anlamıyorsunuz siz. Ancak müzik açarsınız burada insanları kötülersiniz, oynarsınız o zaman. Doğru mu? Şimdi ezan, ha?
Öyle.
Burada ezan okuduğunda ne oluyor?
Öyle.
Benim ailem beni böyle, bizde böyledir. Ezan okuduktan sonra dua ediyorsun. Salavat getir.
Tabii ki.
İyi.
Ezan vakti bakın dualar
Burada, bir dakika, bir dakika. Burada ezan okuluyor. Ben burada dua ettim. Duanın ezanla duanın arasında kabul oluyor değil mi? Siz biliyor musunuz? Müslüman mısınız? Ben Kur'an okumuş, hatim yapmışım. Bizden öyle, biz öyleyiz, bilmiyoruz. Ben Kur'an okumuş, hatim yapmışım. Ezan okuduğu zaman ne dilek tutsan ne dua etsen kabul oluyor. E burada kalkıyor diyorsun ben dua ediyorum. Burada Kur'an ezan okudu. Burada dua ettim diyor psikoloji bozuk. Ya siz ne kadar cahil insanlarsınız. Gerçekten bazı saçmalıyorsunuz size gülmem geliyor ha. Doğru mu kızlar? Bana hak veren burada bir insan yok mu ya? Allah hakkı yok mu burada bir insan hak versin burada? Gülmeyin kızlar, yorum yapın ya. Siz böyle yapıyorsunuz insan bizim hayatımız o yüzden mahvoluyor. O yüzden Türkiye böyle oluyor. O yüzden toplumumuz bu hale geliyor. Susmayın ya. Doğruysa doğru, hayırsa hayır deyin ya.
Bak ezan vakti edilen dua kabul olur diye biliyorum ben. Kabul olma olasılığı yüksek.
Tamam ben de dua ettim kaldı o psikoloji bozuk. E şimdi buna kardeşim ne bağlanıyorsunuz siz? Ne alaka şimdi?
Sen bakma onlara Yazgül. Sen duanı et ne öleceksin? Onlar deli gibi her şeye gülüyor.
Tamam görüşürüz canım. Kendine iyi bak aşkım.
Görüşürüz. Hoşça kal.
Görüşürüz aşkım. Moralim bozuldu ya. Oğlum ben şeyde kaldıramıyorum da ya. Ama bu ne ya?
Kızım ben de böyle şeyleri kaldıramıyorum. Hasta oldum. Yemin ederim hasta oldum. Kızım biraz uzanınca başım ağrıyor. Hasta oldum ya. Vallahi hasta oldum. Yemin ederim hasta oldum. Bu insanlar böyle yapıyor. Ben hasta oldum ya. Bir lafı burnum akmasın kızlar. Hasta oldum ya. Vallahi gözlerime çok yakıştı bu ya. Değil mi kızım? Siyah bu yakışıyor bana. Yok kapatacağım şimdi yayını o yüzden. Emin ağa kusura bakma sen istek attı şimdi yayını kapatacağım ya. Bir de maşallah sen öyle bir sesin var. Damadım kızım yatıyor. Ona şimdi bağırırsa ses gider bana kızmasın. O yüzden kimse almadı ben ses çıkıyor. Kızlar hadi ben kapatıyorum yayını. Hadi hepinize iyi geceler. Hayırlı sabahlar, özür dilerim. Hayırlı sabahlar. Siz de vicdanınıza baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Aşklarım, kalplerim, gülücüklerim. Hediye için sağ ol, teşekkür ederim. Yeni gelenler için söyleyeyim aşklarım. Yani yönetmen, Şişli'de yönetmenlerim geliyor. Projemizi çiziyoruz. Pazar günü dizi çekimine başlıyor. Normalde dizi çekimim kıza pazartesi günü olacaktı. Pazar attılar. Çok güzel sürprizlerim olacak size. 2 ay sonra da şarkım çıkıyor. 2 ay sonra. Allah nasip ederse 3 tane şarkım var çıkartacağım. Çok güzel şarkılar, inanılmaz güzel parçalar gelecek inşallah. Allah nasip ederse bir de kadınlar makinesini yapacağım kızlar. Onu da yapmayı düşünüyorum. Pazar günü dizi çekimim olacak. Tamam. Orada yayın açacağım. Filmde oynadığım zaman açacağım size. Canlı yayın açacağım gizli gizli. Göstereceğim size. Aşklı ama sürpriz olsun, ben söylemem. Kesinlikle. Çünkü bir diğer filmin için ben yemin ettim sürpriz olsun ben söylemem. Nazara geliyorum. O yüzden söylemem. Tek iki tane sanatçı verebilirim. Bilmiyorum. Ben bilmiyorum, yönetmen öyle söylüyor. Tam bilmiyorum. Mahsun Kırmızıgül, Oktay Karınca diye sürprizler de varmış. Meşhur oldum kızlar. Ama insanlar beni seviyor. Neden? Çünkü benim karakterimi sevdiler. Temiz kalbimi sevdiler. Dürüstlüğümü sevdiler. Dalavere malavere işim olmaz. Bak Deniz ne kadar zengindi. Ne kadar parası vardı. Ne kadar malı vardı. Mülkü vardı. Bak ben her şeyi sildim. Bıraktım. Neden? Çünkü ben hocanın yanına gittim bana güvenmediği için.
Gördün? Bana diyordunuz ya sen onun parasını seviyorsun, malını seviyorsun, mülkünü seviyorsun. Yazgül'e para verse de işte ne olursa olsun. Demek ki siz beni yanlış anlamışsınız. Ben öyle kadınlara benzetmeyin. Burada zengin şey erkekleri seven kadınlara sesleniyorum. Zengin şey avcı erkeklere diyor, avcılar avcı erkeklere diyorlar ya, erkekleri bile seviyorlar ya para için. Onlara sesleniyor. Serbest Hoca engelledim. Tamam. Deniz'i engelledim. Serbest Hoca'yı neden engelledim? O şey Deniz için engelledim onu. Serbest Hoca'yı engelledim. Hüle engelledim. Deniz'i engelledim. Akın'ı engelledim. Kim zengin kadınlar var ya, zengin erkekleri seviyor ya. Gidin sizin olsun canım. Bu üç kişi çok zengindir. Bunlar çok zengindir. Sizin olsun parasını yiyin. Siz çok para yemeyi, zengin erkeklerin parasını yemeyi çok seviyorsunuz. Tamam canım. Dudaklarınızı 10 kilo boya sürün. Burundaki büyük var ya. Gidin ona da efe koyun. Küçük te burnu küçük efekt mi koyuyorsunuz? Efekt ne koyuyorsun bilmiyorum. Burada şey koyuyorlar. Ne de? Valla efekt koyuyorlar. Burnu küçük yapıyorlar ne bileyim. Ne bileyim böyle gidin göğsünü böyle dar bir şey giyin çıkartın. Göğsünüzü böyle dar pene giyin çıkartın. Bir de şarvar giyin. Belli etsin vücutlarınız. Erkekler size atar. Zengin olursunuz. Ama benim gibi gariban kimse atmaz. Çünkü benim göğsüm görünmüyor. Kalçam tam belli etmiyor. 100 kilo makyaj yok yüzümde. Boya vurmuyorum. Kaşıma boya vurmuyorum. Gözüme kirpikleme boya sürmüyorum. Değil mi? 10 milyarlık elbise giymiyorum. 20 milyarlık ayakkabı giymiyorum. 30 milyar makyaj almıyorum. Değil mi? 4-5 tane telefonum yok elimde, 200-300 milyarlık telefon. Olmadığı için atamıyorsunuz. Kusura bakmayın. Ben buyum. Beni bile sevin kardeşim. Ben buyum. İsterse beni bile kabul edilse bile etmeyin. Aşklar ben sizi seviyorum. Tamam sizi çok seviyorum. Aşklarım, kalplerim, gülücüklerim. Pazar günü dizi çekimim var. Pazar günü yarın toplantım var. Pazar günü de dizi çekimim var. Size orada yayın açın sürprizlerim olacak, tamam. Bir de 2 ay sonra da şarkı çıkartacağım. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Herkesi de Allah'a havale ediyorum ben. Boş ver.